Metin iki T R Ege serimizin yeni bir videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Hidra'dan girişimizi yaptık. Ee, biraz bilgilendirme videosu tadında olan bir video oldu açıkçası. Ee, bu videoda öbür dünya etkinliğini gösterdik. Free bedava nasıl on on bir günlük bir yağma peti yapılır onu gösterdik. Onun dışında e, örs bosslarının konumlarını, özelliklerini, ne attığını artık ne kadar saatte çıktığını, e, onları e, ne kadar getirdiğini falan onları e, belirttiğimiz bir video oldu. Normal izleyici, bazı izleyicilerimizin hoşuna gitmeyecek tarzda olabilir videomuz. E, onlardan kusura bakmamalarını rica ediyorum şimdiden. E, güzel bir e, video olduğunu düşünüyorum ama e, böyle sorular geliyordu. Ben de bir video çekmenin iyi olacağını düşündüm. E, o şekilde bir videomuz oldu. E, bu arada son videoya gelen like'lar ve izlenmeler için çok teşekkür ediyorum sizlerden. Beğenildiğini düşünüyorum. E, sayenizde, destekleriniz sayesinde kanalınız büyümeye devam ediyor. Yine bir beğeni, bir like, e, bir like değil, bir yorum ve bir abonelik bırakabilirseniz çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeşil şans mesaisiyle başlıyoruz abi. on iki tane yeşil şans aldım yani içeriden. Ve bir bekçi hızlı gelirse bu sefer mutlu eder. Geçen çok yormuştu biliyorsunuz. Bir on tane size açayım. Gerisine e, bakarız artık. yüzde mi çıkar, gene yüz ellide mi çıkar. Ortası yok biliyorsunuz bu bek-, bekçilerin maalesef. Ha, hızlı gelirse tabii ki seviniriz. Bekçi imzası olmaz. Onun bir diğer versiyonu lazım. Bekçi tılsımı çağırsak ismiyle gelir mi acaba? Hadi babacığım. Yorma daha fazla. Seriden gel be. Sema falan da gelebilir yani. iki on, onu da alırız. Reddetmeyiz. Sanki yine mesai başladı gibi beyler. Vallahi sanki mesai yine başladı. Yani altıda sıfırla başladık. Lollipop değil bu oğlum. Vallahi mesai başladı. Son iki. Son iki arkadaşlar. Şurada çık da be yorma be. Vallahi o kadar yan çardan almak istemiyorum ki. Bizi bitirdin be.
Sandık gidiyor bir de yan eritiyor sürekli ya. O acayip bir sandık gerçekten. Çıkmayınca da çıkmıyor. Neyse ben çıkartayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda bekçimizi çıkarttık. Herhalde bir kırk beş ellide falan çıktı. on bir tane de şurada kaldı. Güzel. Ee, geçen kadar yormadı en azından abi. Eşyayı kabul et diyelim bir sakatlık çıkmadan. Herhalde bir tane daha çıkartacak kadar yeşil şans stone kaldı. Şunu depodan şamana aktarayım. Anahtarımıza gidelim. Evet arkadaşlar, geçen video attığımız soylu kasktan, e, gelen on x'imizi şimdi alıyoruz. Geçen videoya yetişmemişti. Onu şu şekilde alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza da tekrar. Güzel. Bunu artık takacağız mı, satacağız mı ona bir bakarız ya. Ona bir bakarız. Lycan'a takasım var ama şamana oklu takarız da. Bilmiyorum. Kafamda deli sorular. Bir bakacağız arkadaşlar. Bir bakacağız. Evet, YouTube'daki kardeşlerim, Asmedos'a geldik abi. Beynimiz <laughs> bitmek üzere. Çok üzgünüm. bir saat kırk iki dakikası kaldı. Bunların biri zor, biri kolay galiba. Sanıyorum ki kolayı bulabildim abi. Ee, kolay gibi duruyor yani. Bilmiyorum artık diğeri ne kadar zordu. Belki de çarımız güçlenmiştir dedik. Şöyle aldık mı? Evet, aldık. Buradan ne yapıyoruz abi direkt? Başlığı veriyor. Başlığı direkt aldık, çıktık. Savaştan ayrılmak istedim. Sonrasında bilmeyenlere bu arada öğretici de olsun istiyorum. Ben de çok bir bilgi sahibi değilim. Twitch'teki arkadaşlarla birlikte yapıyoruz. Topraklı az önce girdiğimiz gece sınavına giriyoruz şimdi. Hemen petimizi çağırdık. Ça-, e, iyileş, hızımızı bastık. Buradan giriyoruz. Maalesef buranın a-, e, ızgaranın altı çok kötü görünüyor. Zaten ben kaça kaça keseceğim için de çok bir önemi de yok açıkçası. Ee, şöyle şunu basayım. Marka basalım varsa. Yoksa daha doğrusu. Balıkları da basayım hızlı hızlı bitsin. Kesin bitsin yani. Şey taktım mı? Takmışım, okey. Tamam. Bunu da kesiyorsunuz abi böyle. Bu ikinci sınavımız. Devam. dört sınav vardı yanlış bilmiyorsam. Ee, silah fişi başlık. Kostüm bir de tılsım mı veriyordu sanki? Sanıyorum öyleydi. Ee, onu da birazdan görürüz. Kaydı kesmeyeceğim arkadaşlar. Hani tam görün. <clears throat> Çünkü bir yandan da kaçıyorum. Kaydı da kesemem yani. Kolay bir şey de değil. Ama öyle kesiyorsunuz işte hepsini. Ben çok dayanıklı bir çarım olmadığı için kaça kaça kesiyorum. Lycan'da bam gün giriyorduk da mat set olunca bir tek elmasımız kusursuz. Böyle kaçmak gerekiyor. Şöyle Vayne'im olduğu için direkt gelecek bana ama, e, ne geldi? Yelpaze verdi abi. Onu da aldık hemen. Bunları bilmiyorum. Onlar önemsiz. Bunlar tesadüfi sandıktan çıkan anahtarlar. Şimdi üçüncüye gireceğiz. Ne bu abi? Ölüm elçi. Sınav seç. Gök gürültüsüne giriyoruz.
Hemen onu da halledelim kaça kaça. Bakalım bu ne kadar hasar yiyor. Bu da aynı hemen hemen. Çok bir fark yok. Kaykay aldık. Ne güzel kaykayla girecektik. Aa, bu daha çok hasar yiyormuş. Şimşek olduğundan herhalde. Gerçi şimşek de yok çarptı ama. Hemen bunu da kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi de herhalde kostüm atması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kostümü de aldık. Çok güzel. Çıkalım tekrardan abi. Şuradan çarpıyla çıkabiliyorsunuz bu arada. Ee, gittik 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 gittik. Son sınavımıza gireceğiz abi. Şöyle göklerin sınavı. Bu arada bunu neden yapıyorum? Lanetlenme ka- e, sandığı kasmak veya anahtarı kasmak için yapmıyorum. Ben Wayne üretmek için geldim. Wayne'im bitiyor. Çok üzü- üz- üzülüyorum. Ee, üzülürken gören chat'teki arkadaşlar git Asmodeus'tan yap dediler bari dediler. En son Lycan'la geldiğimde eski izleyicilerimiz bilir. dört tane denemede sıfır çekmiştik abi. Umarım yine öyle bir facia yaşanmaz. Şuradan ne geldi abi? Öbür dünya tılsımı da geldi. Tamamız bu şekilde. Çıkıyoruz şimdi. Şimdi birazdan kayda gireyim tekrar bir keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi bosslarımızı kestik. Kıyafetlerimizi, kostümlerimizi aldık. Lanetlenmeye seyahat et diyoruz. Giriyoruz. Kayıtta mıyım bir teyit edeyim. Evet, kayıttayız. Gene çağırdık petimizi, cartımızı, curtumuzu. Şöyle her şeyimizi de basalım. Eldivenimiz bitmiş. Ben onu peşin peşin takayım unutmadan. Şuradan eldivenimi de alayım. Şunu da şöyle atayım da sakatlık çıkmasın. Girdik abi. Ha, bunu bir kere kessek yetiyor bu arada Wayne için. Ama kesene kadar bir ömür geçecek gibi de bir hali var. Anahtar boss'u daha kolay abi. Bir de o kadar vuruyoruz güya buna. Nasıl olacak bilmiyorum. Kaça kaça devam abi. İsterseniz burayı kesebiliriz. Neyse görün yani. Bazı arkadaşlar görmek istiyormuş. Geçebilirsiniz arayı sardırabilirsiniz. Ee, sonuç olarak görmek isteyen de engellemeyelim. Çok da yavaş da kesmiyoruz herhalde. Hasar iyi ama bir bin beş yüz ölümsüz var üstümüzde. <laughs> Daha iyi olmasını beklerdim. Ama canını hiç azaltmadık bu arada. Ee, bunu boss'un canını da azaltabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar şeyle. Ancak ve ancak biz de çok e, hani ben bu eventi yapmayı planlamıyordum. O yüzden çok e, e, etkinlik şeyi kasamamışız. Bu nedenle de ben burada pot mu basamıyorum? Niye benim manam bitiyor? Niye kapanmış lan? Herhalde önceki maplerin birinde kapanıyordu ya. Şimşek demene kapanıyordu. Güzel, onu fark ettiğimiz iyi oldu. Kaça kaça devam ki. Tamam, çok da zorlayacak bir şey değilmiş gerçekten.
Bu arada yorumlarda evet o dediğinizi gördüm. Bir arkadaşımız demiş ki <laughs> geçmek isteyen izlemek istemeyen sardırır geçer, izlemek isteyen ne yapacak demiş. Çok haklı buldum o yorumu. Bu ona ithafen olsun. <laughs> Burayı sardırmak istiyorsan kardeşim sardırabilirsin. İzlemek isteyen dostlarım siz de izleyebilirsiniz. Bu boss bu arada lanetlenme anahtarı ve at- ya, ya da lanetlenme sandığı ikisinden birini atıyordu. Belki ikisini birden atıyordur. Artılı artısı emin değilim. Ee, onu birazdan kesince göreceğiz. Çok hakim olduğum bir yerde değil benim de bu arada fark ettiğiniz üzere. Ama ee, bunu da farmlayabilirsiniz yani on dakika süreniz oluyordu galiba. Yanlış bilmiyorsam on ya da on beş dakika. Abi kesersiniz, işte farmlarsınız, serverınızda ne kadardan satılıyorsa satabilirsiniz. Ticarete ve pazara konan itemler bunlar. Allah patladık. Patlıyoruz. Allah patlıyoruz. Kaç. Tamam güzel. Şu hareket hızı bitince bir dramatikleşiyor bizim olay. Çünkü sürekli kaçıyoruz <laughs> biliyorsunuz ki. Örs Boss'unda da bu sıkıntıyı yaşıyorduk. Bu arada kaykay aldım. Nerede kaykayım benim? Kaykay aldık. Müzayedeye kaykay geldi. Keyifler aşırı yerinde. Şimdi Örs Boss'u düşünsün diyelim. Artık bizim korkacak bir şeyimiz kalmadı abi. Bu arada Char da baya baya sağlamlaştı arkadaşlar. Şu zırhtan da sonra artık skill'lerden hasar yemiyoruz. Bir ara anahtarını da kaydını alırım bu videoya yollamadan. Ee, bayağı dalanımız var bu aralar. Ama dayanıklıyız, sağlamız. Tabii kaçıyoruz yine de. Space hasarı yiyoruz çünkü. Ama en azından skill'e, tek skill'e bayılmıyoruz. Bu char'ın böyle tek beceri hasarlı şeyle elmasla başlangıcına göre çok yol kat ettik diyebilirim sizlere. Hadi patla sen de gidelim artık kardeşim. Evet. Lanetlenme sandığı atıyormuş abi. Anahtarı da herhalde Nesne Market'ten çekiyoruz diyebilirim. Bir kere kestik bizim için kafidir. Çıkalım şimdi. Ee, ve metin kesmeye gidelim. Evet arkadaşlar şimdi de Kurtuluş'a seyahat et diyoruz yine bu N P C'den, aynı N P C'den. Bizi buraya atıyor. Şimdi metni nasıl kıracağız? Lycan'da bam gün giriyorduk da Space girmeyeyim, buna da mı skill'le girelim? Ama bunun slotları kesmek lazım değil mi? Bunlar vuruyor mu peki? Yok. Çok mu hızlı kestim? Malzeme atmasına engel olmaz inşallah. Çok ha- hızlı ölüyor bunlar. Umarım malzemeleri atarsınız arkadaşlar. Çok şey yapmayın yani. Şöyle keselim de normal atsın. Eldivenimiz de takılı. Eldiven takmanız da mühim arkadaşlar burada. Vayne otomatik topluyor bu arada bende. Haberiniz olsun. Niye bir şey düşmüyor demeyin yani. Şuraya geliyor zaten görüyorsunuzdur. Bayağı hasar yiyormuş bu slotlar. İyi vuruyoruz. Ben belki zorlanırım izledim de.
Şunları şöyle keselim. Burada marifet metini kesmekten ziyade arkadaşlar. Allah çok vurdu. Lan gene boss'a gitti. Aman metne gitti. Slotlarımızı keselim abi. Gel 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 gel. Hoppa. Uçan büyücü kılıcı istemeyiz abi. Şöyle patlatmadan gelir mi bir slot daha? Tamam. Çıkartabildiğim kadar çok slot çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üretim malzemelerinden kaç denemelik çıkarsak bizim için kârdır. At abi bir slot daha hadi. Hadi abi patlamadan. Tamam. Herhalde iki denemelik çıkacaktır diye umuyorum. Kaç oldu? yirmi. Bundan kaç? on sekiz. Onar tane miydi ya? Bir tane daha çıkartabilir miyiz acaba diye şöyle ığıl vuruyor ama patlama lan. Ah be patlayacak ya. Üzdü. Şunda da bir tanesi de şey açalım abi. Nerede o? Sandık düşürmedik mi biz ya bir tane? Heh. Ne çıktın? Lanetli ruh. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunlarla gidelim pet deneyelim abi. Evet arkadaşlar, bu arada Nesne Market'te şöyle bir opsiyon var. Az attı bize. iki tane iki denemelik atmış. O yüzden şuradan öbür dünya anahtar sandığı attım beş tane. Bir tane daha kurtuluş parşömeni çıktı. Şu metinle tıklayarak abi, sağa tıklayarak bir tane daha çağırabiliyorsunuz böyle. Sizin de bilginiz olsun. Şöyle stoplarımız geldi. Bu sefer kesişimi göstermeyeceğim. En son denemeye geçerken heykelde gö- Evet arkadaşlar, emanetim olan o yağma petini almaya geldim heykele. Neye geliyoruz burada? Pet diyoruz. Kurtuluş Angazı. yedi denemelik var. Geçen gerçekten Lycan'da çok yordu, çıkaramadım. Umarım bu sefer onu yapmazsın yani oyun. Lütfen bir tane ver en azından. Teşekkür ederim. Şimdi yedi gün bu var abi. dört günde bunların süresi var. Nerede o emanetler? dört günde bunların süresi var. dört gün sonra geliyoruz. Bir tane daha üretiyoruz. on bir gün boyunca bizim beynimiz olmuş olacak. Ee, güzel. Güzel bir etkinlik. Sevdiğimiz bir etkinlik. Canavar vermeyecek. Yani boş sıfır efsun bu arada. Onu da göstereyim. Ne H P verir, ne canavar verir, ne kritik verir. Hiçbir şey yok. Dümdüz. Ben düşeni toplarım abi diyor. Hiçbir şey yapmam başka diyor. Resmen üşengeçlikten ölen bir pet. Ama düşeni toplasın bizim için kafi olacaktır. Bakalım bununla drop'a gireceğim mi, on-, girebileceğim mi ondan da emin değilim. Bir deneyeceğiz bakalım şimdi. Şimdi anahtara gidelim.
Evet arkadaşlar, geçen videoların yorumlarında Örs Boss'u hakkında e, bayağı bir soru sorulmuş. Konumları, nerede çıktıkları ile ilgili özellikle. E, öncelikle şöyle bir giriş yapayım boss'u keserken. E, bu gerçek boss arkadaşlar. Yohara boss'larını biliyorsunuz ki bir gerçek kendi boss oluyor, bir de fake boss oluyor. Bu gerçek olanımız. Bu direkt size e, abi örs atıyor. İşte ne bileyim parıltılı istiridye atabiliyor. Şeytanların taşı artı dört atıyor. E, bu şekilde dropları var. Açıkçası konum olarak da göstereceğim birazdan ama kaça kaça kestiğimiz için biraz zorlanıyoruz şu anda. E, o yüzden boss'u kestikten sonra <laughs> konumları göstersem daha iyi olur. Hatta e, bir sonraki C H'ye geçip sizle birlikte arayabiliriz. Şöyle şu pet'i çağırayım, şunu gelsin. Hadi patla. Tamam. Düşenleri aldık abi. Ne atmış? Kuzey rüzgarı örs atmış. Başka bir şey var mı ilgimizi çekecek? Yok abi. Başka ilgi çekecek bir şey atmamış. Şimdi C H atayım. Diğer boss'u birlikte arayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sonraki C H'mize geçelim. Ve boss'u arayalım. Şimdi konum olarak abi şu bölgede çıkıyor. Genel olarak. Yani ilk önce ben geliyorum açıkçası. Buradan başlıyorum abi. Burada var mı diye bakıyorum. Fake boss da olabilir. Ona da dikkat edin dediğim gibi. Fake boss'un adı da Bigfoot arkadaşlar. Gerçeği de Savaş Reisi. Şöyle bakıyoruz. Burada da yok. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Bu aşağıda da boss atabiliyor buraya. Buraya direkt inemiyorsunuz. Başka bir yolu var. Orada inmeniz gerekiyor ki burada da yok boss. Devam edelim bakınmaya. Buralarda da çıkabiliyor. Heh, buradaymış. Evet. Aşağıya gitmemize gerek kalmadı. Ne bu? Buz boss'u. Heh, ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Boss'ların iki tane elementi var. Ya şimşek boss atıyor abi ya da e, buz boss'u atıyor. İkisinden birini atmak zorunda. Başka bir üçüncü opsiyon yok. E, hem Bigfoot için geçerli bu, hem fake boss için geçerli, hem gerçek boss için. İki element için de atabiliyor. Şahsen ben buzlusu geldiğinde daha rahat ediyorum. Çünkü biliyorsunuz alt kat için anahtarlık bir çarımız var. O yüzden de buzumuz daha yüksek. Bunu buradan kesersiniz abi. Gayet güzel e, bir farmdır. Hani boş yakalayabiliyorsanız sunucunuzda ben tavsiye ederim, kesilmesi gereken bir boss. Tabi e, açıkçası benim için ne kadar mantıklı bilmiyorum. Şu an gidip Hydra kessem daha iyi aslında ama e, ben de Şaman'dan bu ara çok keyif alıyorum biliyorsunuz ki Hydra'ya nazaran. E, bunu kesmem daha e, beni motive ediyor açıkçası, oyuna karşı keyif alıyorum. Yakalandım mı? Kaç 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 kaç, yatma yatma yatma. Tamam, yatmadık. Yalnız şu peti bir çağırayım tekrar. Çünkü hasar yetmedi. Patlama. Şöyle diğer petimizi çağıralım yine.
Biraz mis yiyor bazen canının diplerinde özellikle. E, mis yediği takdirde kesemiyorum. Biraz uzun sürüyor. Hani sizin çarınızın seviyesi belki daha yüksektir. Daha rahat kesersiniz. Orası başka bir mesele. Şöyle patlar mısın? Patlamadın. Kritik atmak gerek bir tane. Ah, gene atamadık. Yine mis girdi. Yani durumlar böyle. Kaykay alınca biraz daha rahatladım bu arada. Çar daha rahat çık kaçabilmeye başladı. Bir de enerji falan bitiyor normal kaçarak kesmeye çalıştığınızda. Binek üzerinde sayıldığım için şu an enerji de gitmiyor. Çok güzel o açıdan. Şöyle düşürdük abi. Ne düşmüş? Gene tekrar sizlerle bakalım, kafanızda soru işareti kalmaması adına yapıyorum. Kuzey rüzgarı örsü atmış. Taş yok mu abi? Taş sanıyorum ki yok. on sekiz hala on sekiz. Bir örs atmış. Bu arada boss abi e, bir ila dört arasında örs atabiliyor sizlere. Genelde bir ve iki atıyor ama nadiren dört de atıyor. Yani çoğunlukla iki atıyor diyebilirim aslında sizlere. Bakalım bu boss'un birinci çıktığı yer arkadaşlar. Birazdan kayda girip e, şu diğer C H'leri de temizleyip diğer çık-, boss'un çıktığı yere götüreceğim sizi. Evet dostlar, bu arada Bigfoot'ta şöyle, e, bol miktarda mama atıyor. Onu da söyleyeyim. Mama atabiliyor daha doğrusu, garantisi yok. Artı beş, artı altı, artı yedi atıyor mu emin değilim. Net atmıyor ama sanıyorum ki. Ee, şöyle işte eldiven atıyor, bana lazım olan cinste şeylerden, ürünlerden konuşuyorum. Onun dışında attığı bir şey, e, çok nadir örs atabiliyor. Yani nadir dediğim tek normal boss'a göre nadir. E, onun dışında da is-, parıltılı istiridye atıyor. Bunlar da kötü droplar değil. Bu arada ben Char'ın mamasını gerçekten bu pet doksan beş level sıfır mamaydı. Bayağı burada kastım. Artı yani doksan beşten doksan altı yaptım. Üzerine gittim full fullledim. Üzerine pazarda da yüz yüz elli tane mama sattım yani. Bayağı öyle öyle güzel düşüyor. Onun da bilgisini verip kesmeye değer yani. Bu arada e, şurada e, Ruh Sırtı'nın görevleri var. Bundan da ilk iki görevi yaparsanız iyi olur. Boşluğunuzda e, yirmi tane geyik kestiriyor şunlardan abi, şu geyiklerden. E, bu da size üç tane parıltılı istiridye veriyor. Bir de iki tane boss temizliyorsunuz. O da bir tane kor veriyor. Güzel ödüller. Yapılmaya değer ödüller yani. Uğrayıp alıyorsunuz sadece. Onun dışında şöyle bir bilgi vereyim. Abi bu boss'u kesmezseniz fake boss'u, Bigfoot'u bir sonraki tur maalesef ki gerçek boss'tan atmıyor. Yani temizlemeniz gerekiyor. Öyle de bir durum var. Onun dışında söyleyeceğim, bu boss saatte bir çıkar. Ee, anahtar boss'unun saatiyle aynıdır. Yani onu takip etmeniz gerekiyor. İlk çıktığı an kestikten sonra bir dahaki çıktığı an saat neyse odur abi. Heh, şimdi ikinci konuma geliyorum. Yatmazsam inşallah. İkinci konumda şu görmüş olduğunuz sağ üstteki yarımada gibi bir bölge arkadaşlar.
Ee, bir de burada çıkıyor konum olarak. Şu aşağı az önce geldiğim yolda da çıkabilir. Bu arada şu görmüş olduğunuz e, çitlerin içinde de çıkabilir. Konum olarak burayı komple gezmeniz gerekiyor, kontrol etmeniz gerekiyor. Buradaki bosslar daha kolay, e, daha kısa alanda aslında diğer tarafa göre. Dediğim gibi bir şurada çıkıyor, bir de burada çıkıyor. E, bu iki konumda gezerseniz bosslara eminim ki rastlayabilirsiniz kolayca. E, bunun da bilgisi bu kadar açıkçası. Daha örs bosslarıyla ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok. Ee, bir de gidebilirsem şunlardan sonra bir Jedit bosslarını göstermeye çalışacağım ama bossları göremiyorum orada <laughs> arkadaşlar. Maalesef ama bir bakacağım, bir bakacağım. Bu arada arkadaşlar onu da söylemeyi unuttum. Bu boss'un getirisi Yang olarak nedir? Sizin sunucunuzda nasıldır bilmem arkadaşlar. Örs'ün tanesi bizim sunucuda on yedi M. Yani, e, bir tane boss kesiyorsunuz, iki tane örs mü attı? İki tane örsün size getirisi otuz dört M'dir arkadaşlar. iki yüz otuz dört ondan gider bizim serverda örslerin. Şeytan taşı atar. Bu şeytan taşının ederi yirmi M'dir bizim sunucumuzda. Ee, gene hemen hemen aşağı yukarı her yerde de aynıdır diye düşünüyorum. Onun dışında Pet'i çağırmamışız da boss patladı mı? Yok, patlamamış da. Onun dışında başka ne atar? Parıltılı istiridye atar. Bunun serverda, bizim serverımızda da dokuz on M civarlarındadır. Yani bir boss kesersiniz. dört örs atar. altmış sekiz M. Tabi iyimser senaryodan bahsediyorum şu anda. altmış sekiz M boss'tan alırsınız. yirmi M şeytan taşını alırsınız. on M de bundan alırsınız. Parıltılı istiridye alırsınız. Şansınız abi gider bir won atar yani. Ee, bu tamamen sizin şansınıza kalmış. Bayağı görmüş olduğunuz gibi mama da atmış. Ben bunları bir toplayayım. Hazır girmişken çıkışı da yapayım arkadaşlar. Ee, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Ee, yirmi yirmi beş dakika kadar bir videoydu. Beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.